dokuz ila yirmi bir tür olduğu düşünülüyor insan türü. Düşünün, peki bu diğer türler nerede? Niye yok? Hani biz diyoruz ya işte uzaya bakıyoruz, gökyüzüne bakıyoruz. Diyoruz bizden başka akıllı canlı var. Vardı yani, vardı. Şu anki algımızla, kültür birikimimizle baktığımızda bu birazcık kötülük aslında. Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun süredir kafa patlattığım, kafa yorduğum bir konuyu konuşmak istiyorum aslında. Malum yaz dönemindeyiz, gündem dolu aslında. İnsanın belki birazcık daha geri çekilip düşünmeye fırsatı oluyor. Fakat bütün bu olanlar, dünyada olanlar, savaşlar, özellikle bu Gazze'nin son hali biraz bana şunu düşündürdü. Neden bu kadar kötüyüz? Aklımda dönüp dolaşan soru bu. Gazze'de olan açlık, insani yardımın ulaştırılmaması, orada çocukların ölüyor olması korkunç. Ama bir taraftan da baktığımızda biraz da kurduğumuz sistem bu galiba. Kurduğumuz sistem global olarak buna biraz izin veriyor. Ya da bizi tüm bunlardan birazcık uzak tutup unutmamızı, günlük hayatlarımıza dokunmadığı takdirde bunları biraz geriye atmamıza sebep oluyor. Ama yine de bu soru benim hala aklımda. Bu kadar kötülük nasıl olabiliyor? Bu kadar savaş, katliam, şiddet vesaire. Bunu ben bireysel ölçüde almıyorum, biliyorsunuz ben bir sosyoloğum, birazcık daha toplumsal bazda bakacağım bu olaya. Ama evet, bu videonun konusu neden bu kadar kötüyüz? Bunu da baştan söyleyeyim. Geçenlerde denk geldiğim bir makale üstünden anlatacağım. Makalenin linkini aşağıda vereceğim. Bu makale İngiltere'de University of Bath adlı bir üniversitenin paleontoloji bölümünde görev alan bir akademisyenin yazdığı bir makale. Paleontoloji vesaire sizi korkutmasın. Çok güzel, sade bir makale. Ayrıca şunu da belirteyim. Bu makale evrimsel biyoloji üstüne yazılmış bir makale. Bu adam zaten, adı da Nick Longrich. Bu adam zaten evrimsel biyolog bir taraftan da. O yüzden baştan söyleyeyim. Evrim teorisi, evrim var mı yok mu falan, onları geçtik zaten. Her zaman soru sorun, her zaman sorgulayın. Ama evet, bu video evrim teorisini baz alan evrimsel biyoloji üstüne bir video olacak aslında. Ben şimdi bir soruyla başlayacağım. Çok basit bir soru. Kedi düşünüyoruz. Kedigiller diyoruz değil mi? Kedigiller deyince aklımıza ne geliyor? İşte evimizde baktığımız kediler, panterler, jaguarlar, aslanlar, kaplanlar vesaire. Bir kedi diyoruz. Bir sürü türü var aslında. Hatta onların ben birazcık baktım. İşte biyoloji dersinden hatırlarsınız. Familya, cins, tür vesaire diye ayrılıyor. Ve de pantera diye bir cins var. Pantera'nın altında da bildiğimiz aslan, kaplan, jaguar, panter, kar leoparı vesaire gibi türler var. İnsanlar da bu şekilde. İnsanlar da insangiller diyebileceğimiz, Türkçeleştirdiğimiz homini diye bir familya var. Onun altında homo var, cins ve türler var. Homo sapiens var mesela, biz varız.
Biz Homo sapiensiz tür olarak. Ama başka ne var biliyor musunuz? Homo erectus var, Homo neanderthalis var, Homo luzonensis diye bir tür var ve var da var. Ve bunlar muhtemelen dokuz ila yirmi bir tür olduğu düşünülüyor insan türü. Düşünün, peki bu diğer türler nerede? Niye yok? Niye kedigillerde işte panteri, aslanı, kaplanı vesaire varken insan homo'da bir tek biz varız? Diğer türlere ne olmuş olabilir sizce? Hani biz diyoruz ya işte uzaya bakıyoruz, gökyüzüne bakıyoruz. Diyoruz bizden başka akıllı canlı var. Vardı yani. Vardı. Ne zaman vardı biliyor musunuz? üç yüz bin yıl önce. Çünkü bulunan fosiller, işte kalıntılar vesaire, kemikler bunları gösteriyor zaten. üç yüz bin yıl önce dokuz ila yirmi bir insan türü dünya üstünde yaşıyordu. Değişik coğrafyalarda değişik şekillerde evrimleşmişlerdi. İşte bir kısmının daha çok uzak doğu tarafında boyları kısaydı, bir kısmının elleri küçüktü, bir kısmının çok geniş göğüs kafesi vardı, bir kısmının işte alın tarafı çok genişti. Mesela insan türü. Nasıl biz kedilerde, köpeklerde türden bahsediyoruz. Doğanın bir parçası olan insanın da türlerin olması zaten kaçınılmaz bir şey. Ama yok, şu anda biz görmüyoruz yani. Bir tek biz varız, Homo sapiens. Ve de bu makaleyi okuduğumda da şunu diyor. üç yüz bin yıl önce bu insan türleri vardı dünyada. Fakat yaklaşık iki yüz elli bin yıl önce bu Homo sapiens, yani biz Güney Afrika'dan çıkmaya başladık. Dünyanın dört bir yanına dağıldık, göç ettik ve de son on bin yıl içerisinde baktığımızda fosillerde Homo sapiens'ten başka hiçbir insan türü görmüyoruz. Yani on bin yıl önce Homo sapiens dışındaki bütün insan türleri bitmiş. Bu sırada tabii şunu da düşünmeyin, yani diğer türler arası işte çiftleşme oluyor, işte ortak çocuklar oluyor. Ya bir şekilde bizim D N A'mızda da diğer insan türlerinden yüzde beş civarında bulunabiliyor. Yani bunlar genetik araştırmalarla bulunuyor zaten. Ama esas önemli olan burada şu an dünya üzerinde yürüyen, var olan, yaşayan tek insan türü olarak kalmamız. Ve bir on yıl öncesine bakıyorlar. Dünyada coğrafi bir değişim, bir iklim değişimi, işte bir volkan patlaması ya da bir böyle kitlesel bir yok oluşa neden olacak doğa olayı da görünmüyor. Kanıtlarda bunlar yok. Zaten olsaydı biz de yok olurduk. E şimdi bir tek biz kalmışız. Diğerleri yok olmuş. Diyorlar ki büyük bir ihtimalle Homo sapiens diğer insan türlerine baskın geldi ve de onları yok etti. Bunun da şöyle bir sebebi var. Diğer insan türleri de akıllı, el becerileri var, alet kullanabiliyorlar. Ama Homo sapiens'in şöyle bir artısı olduğu düşünülüyor. Diğer insan türlerine göre daha örgütlü, daha kalabalık komünitelerde yaşıyor, topluluklarda yaşıyor ve daha esnek, daha kolay adapte olabiliyor. Bunlar çok önemli özellikler. Ve de esas esas en önemlisi, hani bizim beynimiz bazı diğer insan türlerinden daha küçük ama bizim çok sofistike, çok gelişmiş bir soyut düşünme ve iletişim kurma becerimiz var. Bunu şey gibi düşün, hani bir örnek vardır, çok ünlü bir örnektir. İşte kırk bin insanı bir stadyuma koyun. kırk bin insan beraber Kooperatif, yani işbirliği içerisinde aynı anda tezahürat yapar, aynı anda alkışlar, aynı anda üzülür, aynı anda sevinir, aynı anda stada girer, çıkar vesaire. Yani bir kooperatif aksiyon alabiliyoruz biz bir toplum olarak. Ama kırk bin tane şempanzeyi koyun oraya. Orası bir kakofoni yani. Beraber hiçbir şey yapamazlar. İşte ancak belki iki üç tane, belki on on beş tanesi bir arada bir şeyler yapabilir. kırk bin tane şempanze aynı anda hareket edemez. Ama biz edebiliyoruz. Ve bu neye sebep oluyor biliyor musunuz? Biz işbirliği yapabiliyoruz, plan yapabiliyoruz, strateji kurabiliyoruz, manipüle edebiliyoruz ve kandırıyoruz. Kandırıyoruz derken kast yapıyoruz, pusu kuruyoruz, tuzak kuruyoruz ve de taklit ediyoruz. Bütün bu bizim beynimizin soyut becerileri bizi diğer insan türlerinden belki daha üstün kılmıyor ama bizi daha güçlü, birazcık daha yenilmez hale getiriyor. Bu arada bulunan fosillerden gerçekten özellikle Neandertallerle şiddet dolu çatışmaların olduğu belli oluyor. Çünkü işte kafataslarında kaba saba diyelim aletlerle olan yaralanmalar var, bacaklarda yaralanmalar var. Yani o insan türleri de bize karşı koymuş, kaynaklarını paylaşmak istememiş, eşlerini paylaşmak istememiş, bölgelerini, topraklarını paylaşmak istememiş. Orada ova ova, vadi vadi, dağda çatışıp çatışıp bir şekilde onlara galip gelmişiz. Onları yok etmişiz. O arada karışmış olanlarımız var ama biz genetik olarak onlara üstün gelmişiz. Bu anlattığım işte uzaktan baktığımızda bir sinema filmi olsa ne derdik? Aa işte o onun kaynakları, o onun toprağı, savaşlar falan filan deriz. Ama şu anki algımızla, kültür birikimimizle baktığımızda bu birazcık kötülük aslında. Niye biliyor musunuz? Çünkü grup içi dayanışmayı artırıyoruz ama grup dışına şiddet gösterme eğilimimiz de gitgide artıyor. Biz ve ötekiler. Bu bizim çok genetik, genetik psikolojik bir mirasımız geçmişten kalan, atalarımızdan kalan. Çünkü biz böyle ayakta kalabildik. Şimdi bunu şuraya vardıracağım. Biz Homo sapiens kendi diğer türlerimizi yok ettiysek neden bir gün bu şiddet eğilimimiz kendimize dönmesin ki? Çünkü biz de kendi içimizde gruplaşıyoruz. İşte diyoruz dini gruplaşmalar, etnik gruplaşmalar, bölgesel gruplaşmalar. Şimdi Rusya çıkıyor diyor ki Ukrayna benim toprağım. Ukraynalılar da aslında Rus'tu falan. Biz ve öteki diyor ve ötekini sürekli bir almaya çalışıyor. İşgal etmeye çalışıyor. Ve burada temin bahsettiğim o manipülasyonu kullanıyor. Şiddet, tuzak kurma, aynı aracı da kullanıyor. Yani bir iki yüz elli bin yıl öncesinin aynı şeylerini kullanarak yapıyoruz. Kendi diğer insan türlerini yok ettik. Sonra kendimize döndük aslında. Homo sapiens şu an kendi içimizde kaynakları, bölgeleri, insan gücünü paylaşmak istemiyoruz. Çünkü bunlar sınırlı ve de o kötülük dediğimiz grup içinde dayanışıyor ama grup dışına sürekli bir şiddet eğilimi gösterme halimiz de devam ediyor. Ama bu sefer birbirimize dönük. Kendi aramızda. Zaten artık yok edecek başka bir insan türü de kalmadı. Ha, başka canlı türlerini de çok güzel yok ediyoruz. Onda da bir sıkıntımız yok maşallah. Ama bu temin bahsettiğim savaş, çatışma, kırım, masum insanların, sivillerin belirli bir toprağı işgal etmek uğruna aç bırakılması evrimsel genetik mirasımız. Çünkü biz toprak, kaynak, eş bunları bulmak için bunları bir din altında, bir etnik kimlik altında yapıyor olabiliriz. Onlar hep çatı. O kadar yani şey, bu değişir. Vakti zamanında paganlar vardı. Şimdi semavi dinler var. Başka bir zamanda başka bir din olur. O kadar önemli değil. Ya da daha önce işte farklı etnik isimlendirmeler vardı. Şu anda farklı etnik isimlendirmeler var. Gelecekte de başka olacak. Ama önemli olan bunun kökeni. Yani ben tüm bunlara baktığımda bir işbirliği kapasitemiz var. Temin dediğim gibi stadyuma dolduğumuzda kırk bin kişi aynı şeyi yapabiliyoruz. Kültür, medeniyet, diplomasi, biz farklı olabiliriz ama biz büyük bir iyilik için birleşip aksiyon alabiliriz diyoruz. Ne kadar etkili onu bilmiyorum yani. Düşünmek lazım. Geleceğimizi biraz bu şekillendirecek aslında. Bu empati kurma yeteneğimiz var kesinlikle. Çünkü grup içi dayanışmamız gelişmiş ama bir taraftan da müthiş bir ve şiddet gösterme halimiz var. Grup dışındakilere göstermeye meyilli olduğumuz, grubu tanımladığımız, grubu da biz tanımlıyoruz bu arada. Ama hangisini seçeceğimiz bence muallak. Şiddeti seçmememiz için zaten ne var? Kültür, eğitim, sanat ve çeşitli kurumlar var. Ama açıkçası ben bütün bunları okuduğum zaman, bu makaleyi okuduğum zaman, birazcık da araştırdığım zaman çok iyimser olamıyorum. Çünkü şimdiye kadar yaptıklarımız iyimser olmamı engelliyor. Dediğim gibi biz yaklaşık on on beş insan türünü yok etmiş bir insan türüyüz Homo sapiens olarak. Onlar kalmayınca doğaya dönmüşüz. Kooperatif işbirliğine dayanan avcılar olmuşuz ve bizim hiçbir düşmanımız kalmamış kendimizden başka. O yüzden bu bütün grup dışı saldırganlık eğilimlerimizi de bu sefer kendimize döndürmüşüz. Ben maalesef çok iyimser değilim. Temin dediğim gibi biraz genetik ve psikolojik bir miras olduğunu düşünüyorum. Evrimsel biyoloji açısından bakarak ki bence muhteşem bir bilim dalı. Hani araştırmak isterseniz bence araştırmaya değer. İnşallah ben yanlış düşünüyorumdur. Ama geçmişimiz, tarihimiz, insanlık tarihi göç, kıtlık, savaş ve tarihi aslında bence. Geleceğimizin de çok farklı olacağını düşünmüyorum. Homo sapiens olarak bizim geleceğimizin. Siz ne düşünürsünüz? Sizin fikirlerinizi de okumak isterim. Aranızda biyolog veya antropolog varsa yorum yazarsa çok sevinirim. Onları konuşmuş oluruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.